Oyun Cambazı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu Unturned rehber boş zamanımda çekiyorum. Bugün de bayağı bir boştum. Hiçbir bayram ziyaretine falan gitmedik. Dedim ki bugün bir iki bölüm çekivereyim. Dediğim gibi önceki videoda da e, CarJack'in bir de nasıl kullanıldığını gösterecektim falan. CarJack bulamadım. Çok özür diliyorum sizden. Onun yerine şeyi göstereceğim. Yatağa, yatağa işte nasıl bir daha yatakta doğarsınız. İşte bir de hmm, ne e, bir de şey şu bir dakika. Yerde altı çarpı zoom escape bulanlar oluyor. Almıyorlar onu. Alın onu, tavsiye ediyorum. Bakın şu. Gördüğünüz gibi nişan almayı daha çok e, ne diyeyim kolaylaştırıyor. altı çarpı yedi çarpı zoom scape diyor bakın. Silah aldım. T'ye bastım. Zoom scape. Buna bastığım zaman barel yok bu ucunda. Mermisi de bitmiş. Ee, şimdi yatakta nasıl öldüğümüz zaman tekrar doğarız sorusunun cevabı çok kolay. Şöyle. Yatağı ben buraya atmışım. Buraya geliyoruz. Claim, bak. Claim'e bir kere basıyoruz. Burada unclaim yazacak eğer yaptıysanız. Ee, orada unclaim yazması lazım. Gördüğünüz gibi. Doğduğumuz zaman respawn değil, home diyeceksiniz. Home. Ev yani home. Home dediğiniz zaman orada yatağınızın dibinde doğuyorsunuz. Heh, ya. Hele şükür. Ee, bir de işte şeyi gösterecektim. Neydi? Ha, stick yapımını. Ama gösterecek malzemem yok. Hemen şuradan odun kesmem lazım. Gene gece oluyor yavaş yavaş. Bu arada Night Vision buldum. Siz görmüş müydünüz bilmiyorum. Her neyse keselim. Bir dakika. Ulan. Her neyse ya. Baltayla kesecektik. Ee, Ne diyeyim, canım bayağı bir düşmüştü falan, açlığım vardı. Yetiştirdiğim şeylerle geçindim. Nedir onun adı ya? Bir dakika, aklıma gelmedi adı şimdi. Ee, domates şeyi yapmıştım, onu da göstereceğim. Ee, çürümüş, e, çürümüş yiyeceklerden, sebzelerden onun e, şeyini yapabiliyoruz, tohumunu. Onu da ek, ekiyorsunuz. Ee, bir oyun oyunda bir gündüz bittiği zaman herhalde o büyümüş oluyor zaten. Yani on beş dakika falan, fazla bir zaman değil. Ben kabak kabak şeyi yapmıştım, onu da koyayım da. dört de belki bugün gelebilir. Yani rehber dördüncü bölüm. Bilmiyorum, bakacağım duruma göre. Uygunsam çekerim. Şimdi bir dakika. Şu logo bir board yapıyoruz beyler, bunu öğrenin. dört tane neyse. Bir dakika. Harbiden dört tane mi lan? sekiz olması lazımdı. Altına da handsave koyduğumuz zaman dört tane stick veriyor bize. Gördüğünüz üzere. Ya bir dakika. Her şeyi yere atmış ya. Her neyse, toplamayacağım. Boş çünkü. Rucksack oyunun en büyük çantalarından biri ama her yerim dolu. Lazım olmayanı atarım bir yere. Şimdi ne yapayım? Ne yapacaktım? Ha, şeyleri dikecektim değil mi? Kabak. Tamam. Elimden geldiği kadar videonun kısa olmasını istiyorum. üç dakika falan, renderlamak uzun sürüyor. Yoksa ben neden otuz, otuz dakika falan çekmiyorum değil mi? Ee, neyse arkadaşlar. Duruma göre işte bakacağım. Rehber dördüncü bölümü çekebilirim. Herkese iyi günler. <clears throat> İzleyenler like yapsın lütfen. Gördüğünüz gibi bakın, son kez söylüyorum. Unclaim yazması lazım. Ee, ne diyeyim?
Anne onlar bahçelerinde çünkü.
Hadi görüşürüz.